Merhaba arkadaşlar, Pokemon Unite'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü Pokemon'umuz Zeraora. Oldukça güçlü bir Pokemon. Aslında Pokemon'a bayağı bir item takılabiliyor. Üst seviye. Yani karakteri neredeyse tekleyecek pozisyona getirebiliyorsunuz Pokemon'u. Fakat artık parayla mı alınıyor onlar, belli bir levelde mi açılıyor bilmiyorum. Aklıma direkt hem seviye olarak hem de rank olarak geldi. Fakat biz şu anda en üstün bir alt rankındayız. Expert ligindeyiz. Neredeyse en üst lige çıkacağız arkadaşlar. Tabii bize lig falan sökmüyor. Hepsini ezip geçiyoruz. Ama tabii partiye öyle hıyarlar geliyor ki bazen lig düşüp lig çıkabiliyoruz tabii ki. O da can sıkmıyor değil. Şu anda elimizde olan itemlarla en iyi sonucu elde etmeye çalışacağız. Bu video birazcık, bu arada bunu da aldık. Bu video birazcık oynanış videosu, birazcık da karakteri yani Pokemon'u tanıma videosu olacak. Evet arkadaşlar, oyun bayağı bir zorlaştığı için ara sıra böyle çimlerin içinden sürprizler yapmanız lazım. Bakalım bunu da alabilir miyiz derken bunu da aldık arkadaşlar. Çimlerin içinde bayağı bir oyunu çevirmeniz lazım. Güzel tuzaklar kurmanız lazım. Abi tabi ne kadar bunları yaparsanız yapın, takım oyunu çok önemli arkadaşlar. Bulabiliyorsanız kendinize bir partner yani takım arkadaşı bulmanız şart. Aksi takdirde bir kazanırsanız bir kaybedersiniz. İki kazanırsınız dört kaybedersiniz. Bu şekilde bir lig çık, in, çık, in, çık artık sizi bıktırır. Bu arada ilk yeteneğimiz Spark, ikincisi Discharge olacak arkadaşlar. Gerçekten çok etkili bir kombinasyon oluyor. Bu arada buradan asist aldık ama yani o Pokemon'da bizim hakkımızda. Oyunlarda çok sıkça bahsettiğim bir oyun var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere SMG, Süper Mecha Şampiyonları ve Realm Royale. Bu ikisini Türkiye'de fazla çeken kişi yok. Baktığım zaman çok az bir kitle. O da biraz çekmiş, daha da hiç ilgilenmemiş. Ve ikisi de gerçekten keyifli oyunlar. Hem zevkli hem keyifli hem de çekişmeli geçen oyunlar. Seyir açısından da güzel olduklarını düşünüyorum. Bunlara odaklanacağız biraz da arkadaşlar. Ve bunlar daha sık gelecek. Yani bu videolar daha sık gelmeye başlayacak. Zaten Pokemon videolarımızı haftada 2'den 3'e çıkardık sayısını.
Bu arada Zeraora ile yardırıyoruz arkadaşlar. Ve elimizde tam işimize yarayan itemlar da yok. Demek ki onlar da olsa kaçabilir miyiz? Evet, biraz geriye çekilelim. Zaten haritaya baktığınızda arkadaşlar, sol üst köşede haritaya baktığınızda ezici bir üstünlükle devam ettiğimizi görebiliyorsunuz. Bunun için fazla zorlamaya gerek yok. Kaybeden yeri ölmeye gerek yok. Canımızı hemen tazeleyelim. Oyunda bildiğiniz üzere 5 dakikadan az bir süre kaldığında, yani tam 5 dakika ve aşağısı sürede mancınık devreye giriyor. Hemen bu return attığımız base'de daha hızlı bir şekilde ileriye gidebiliyoruz. Şu Blastoise'i alsak güzel olacak ama Blastoise iyi yırttı arkadaşlar. Ama Luciano fazla yırtamadı. Muhtemel önümüzdeki günlerde en üst lige çıkacağız. En üst lige çıktığımızda da artık dediğim gibi arkadaşlar, yani bu takımlaşma işi nasıl olacak? Nasıl bitecek? Tam bir bilgim yok. Duruma göre bakacağız. Bu arada karakter delirdi. Bu arada adamların tek bir potası kaldı arkadaşlar. Ya teslim olacaklar ya da son potayı da kırıp oyunu bitireceğiz. Yani şurada bir tane var ama bunun da 4'müş. Evet, bunu da kırdık. Son bir potaları kaldı arkadaşlar. Yani dayanacak fazla güçleri yok. Şöyle bir pusu atmaya çalışalım. Etrafa bir bakalım. Şu aşağıda birazcık hareketlilik var. Oraya bir gidelim. Yetişebilirsek eğer. Yetişebilirsek güzel olacak. Biraz daha bekleyin. Biraz daha bekleyin. Gerçi adam kalmadı aşağıda. Blastoise ultisini kullandı. Blastoise ultiyi kullandığı zaman biraz geriye çekilmeniz lazım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir hızlanıyor. O şu an kaçamayacak. Blastoise'i alt ettik ama normal şartlarda gerçekten zaten bir de defans üzerine bir Pokemon. Bu arada Blastoise inceleme videomdan bakabilirsiniz. Bayağı sağlam bir Pokemon. Charizard'dan sonra favorim diyebilirim. Ama tabii çok büyük bir kill beklememeniz lazım olan bir Pokemon'dan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu arada karşı takım teslim oldu. Bir kill de buradan aldık. Yani ezmenin de ezmesi. Karşı taraf
You win!
8'e 16 arkadaşlar. 8 kill'imiz 16 asistimiz var. Fena değil. Hemen bir başka bölüme geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yine felsefemiz hızlı kasılmak. Çünkü oyunun başlarında kill aradığınız zaman arkadaşlar, yani kill peşine koştuğunuzda level olarak çok geri kalıyorsunuz. Belli bir zaman sonra 2 kişi falan 2 VS'lere girdiğinizde çok sıkıntı çekebiliyorsunuz. Ama siz yüksek level olursanız, karşı tarafta 2 kişi düşük level olursa bunların içinden çıkma ihtimaliniz çok çok daha yüksek oluyor. Bunun için her zaman bu oyunda ilk yapacağınız şey kasılmak olsun. En azından 4-5 levele kadar. Ama tabii böyle dibinize giriyorsa yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir ileri bir geri bir ileri bir geri onları indirmemiz lazım. Yani iyi yırttık. Biraz kalabalık dolaşıyorlar. Aslında olması gereken bu. Yani bu acemilik değil. Şu an yaptıkları doğru bir taktik. Birazcık daha levelleri üst seviye olsa, mesela 5-6 levele kadar hızlıca kasılsalar, bu şekilde akabinde tekrardan gelseler bu şekilde bayağı sıkıntı çıkartırlar. Yalnız adamın ne abuk subuk bir nicki varmış. Ya da acaba bir şeyin kısaltması mı? B, G, H, H, D, D. Değişik. Herhalde rastgele basmış bir isim almış arkadaşlar. Pokemon Unite'da tabi bot var mı bilmiyorum. Gerçi bot olsa bile bu ligde bot olacağını düşünmüyorum. Şu an en üstün bir alt ligindeyiz arkadaşlar. Neredeyse son lige kadar geldik. Biraz geriye çekilelim. Bizim hızlıca serice kasılmamız lazım. Şöyle kenarlarda mobları arayalım. Ama işte potaya yanaştıkları zaman arkadaşlar mecbur kalıyorsunuz. Yani hem yardım etmeye hem de savunmaya. Yani beni biraz bırakın. Bu arada benim hakkımda o Pokemon diyebilirim.
Evet, bunu da kaptık arkadaşlar. 2'de 2. Zeraora gerçekten güçlü bir Pokemon. Gerçekten güçlü Pokemon. Ve elimdeki itemlar bunun için biraz düşük kalıyor. Bu arada Pikachu <laughs> yine yapacağını yaptı. KS'sini attı. Dediğim gibi arkadaşlar, elimizde diğer itemlar da olsa yani burada birçok Pokemon'u tekleyebiliriz. Teklemeye yakın olur en azından, öyle diyebilirim size. Bu arada bu da yani arkamdan ayrılmıyor. Hani bir tabir var ya arkadaşlar, düşenleri toplasanız yeter. Benden düşenleri toplasa yetiyor zaten adama. Hemen şunu kapalım. Birazdan ultimiz de açılacak. Zaten amacımız o arkadaşlar. Hızlıca levelimizi alıp ultimizi açmak. Ki Pokemon'ların biliyorsunuz ultileri yani olmazsa olmaz. Sizi bir adım hep önde tutuyor. Hele ki karşı taraf biraz geriden geliyorsa. Mesela gördüğünüz gibi biri 6 level, biri 7 level. Ondan sonra böyle pırt pırt gidiyorlar arkadaşlar. Yani nasıl dayansın? Ve ben kafada bunlarla biraz uğraştım. Aslında siz elinizden geldiği kadar direkt mob kesmeye bakın arkadaşlar. Direkt level almaya çalışın. Sizin taktiğiniz bu olsun. Bunları kapabileceğiz mi? Kaptık zaten, bu kaçamaz. Bu bir. Diğeri kaçtı. Elimizden geldiğince arkadaşlar, dediğim gibi en başından beri diyorum. Halen de diyorum. İlk işiniz kasılma olsun. En azından belli bir levele kadar. Tabi potanızı korumak zorundasınız ama işte burada takım oyunu devreye giriyor. Takımda koordineli olacaksınız. Ben şu anda Allah'a emanet gidiyorum. Kim ne yapıyor, kim nerede, ne gibi bir şey düşünüyor, ne gibi taktikleri var bilmiyorum ama şu anda yine fena gitmiyoruz. Bir önceki maçtaki gibi yine gördüğünüz gibi eze eze gidiyoruz. Yani partimiz fena değil. Oradan yana biraz şanslıyım yine. Üst liglerdeyiz arkadaşlar. Yani kaybetmeye tahammül yok desem yeri. Oyun bayağı bir zorlaştı. Tabii böyle arada yine işi bilmeyen kişiler geliyor ama sen kaçamazsın arkadaşım. Yani Spark'ın en, en çok sevdiğim özelliği de bu. 3 defa kullanıyorsunuz arkadaşlar birinci yeteneğinizi.
Tabii ki elektrik Pokemon olduğu için de bir sıçrama etkisi yaratıyor. Spark, Discharge, bu ikili kombinasyonu kullanmanızı gerçekten tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu bir, şu iki. Hadi Charizard biraz destek çık. Biraz destek çık. Biraz. Yani Charizard'ı görüyor musunuz arkadaşlar? Kasıtlı mı yapıyor? Ne yapıyorsa. Diyecek bir şeyim yok arkadaşlar. Ne diyeyim? Hemen seriden tekrar devam ediyoruz arkadaşlar. Zaten oyunun sonuna geldik. Bizde iki pota fazladan var arkadaşlar. Karşı tarafta yine tek pota kaldı. Son 13 saniye muhtemelen biz kazandık. Gerçi ben fazla top atamadım ama oradan birazcık puan kaybedeceğiz. Muhtemelen de MVP olamayacağız. Oradan yana bir şanssızlığımız oldu arkadaşlar ama fena değildi yani. Yine ilkine oranla çok aşırı iyi olmasa da güzel bir sonuç. 9'a 3 arkadaşlar. Yine en çok kill'i biz almışız. Hatta genelinden en çok kill'i biz almışız. En alttaki Alper Erer. Bu da Türkmüş. O da fena değil. Dediğim gibi arkadaşlar sağ üst köşeye koyduğum oynatma listesinden oyunu kontrol edebilirsiniz. Gördüğünüz gibi Expert ligindeyiz. Artık son lige de gelmiş olduk. Bu hafta artık en son lige geçiş yaparız. Şimdilik videoyu burada sona erdiriyoruz arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.